Düzcelilere hitap etmekten büyük mutluluk duyuyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Türkiye'nin doğusu batısı, kuzeyi güneyi demeden yatırımlarımıza var gücümüzle devam ediyoruz. Milli bağımsızlık ve milli ekonomi yolunda bütünsel kalkınma hedefiyle önemli yatırımlarımızı hayata geçiriyoruz. 2003 yılından itibaren ülkemizde başlattığımız kara, hava, demir, deniz yolu ve haberleşme hamleleri sayesinde Cumhuriyetimizin 100. yılının eşiğinde ulaşım ve haberleşmede ülkemizi bölgesinde lider, dünyada önemli bir kavşak noktası haline getirdik. Hükümetlerimiz döneminde ülke genelinde yaptığımız yaklaşık 1 trilyon 169 milyar liralık ulaşım ve haberleşme yatırımlarımız içinde karayolu yatırımlarımız 711 milyar lira ile en büyük payını aldı. 2002 yılı itibariyle ülkemizdeki 6100 kilometrelik bölünmüş yol uzunluğunu 28.550 kilometreye çıkardık. Otoyollarımızı 3532 kilometreye, karayollarındaki tünel uzunluğunu da 50 kilometreden alıp 12 kat artışla 651 kilometreye ulaştırdık. Köprü ve viyadük uzunluklarını da 724 kilometreye ulaştırmanın gururunu yaşıyoruz. Karayolu yatırımımızdaki çalışmalarımızı 7/24 esasına göre devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıldönümünde hedefimiz otoyol uzunluğunu 3803 kilometreye, bölünmüş yol uzunluğunu 29.516 kilometreye, köprü ve viyadük uzunluğunu 771 kilometreye, tünel uzunluğunu da 720 kilometreye çıkarmayı hedefledik. Bizler başkaları gibi sadece kendi geleceğimizi önemsemiyoruz. Ne dediklerini bilmeyen, bir sözü diğerini tutmayan, kendi siyasi ikballeri için Türkiye'yi kaosa sürüklemek isteyenlerin amacını çok iyi biliyoruz. Milletimiz bugüne dek bu boş sözlere kanmadı. Bundan sonra da arzu ettikleri kargaşaya da izin vermeyecektir. Bizim milletimiz ve devletimiz hep yan yana, hep omuz omuza. Kimsenin gücü birlikteliğimizi bozmaya yetmez. Cumhur İttifakı olarak 20 yıldır ülkemizin kalkınması, istihdam yaratması ve ekonomisinin büyümesi için projeler üretiyor, eser siyaseti yapıyoruz. Türkiye yerinde saysın diye uğraşanların umutlarını boşa çıkaracağız. Türkiye 50 sene önceki gibi yönetilsin isteyenlerin umutlarını da boşa çıkaracağız. Artık Türkiye bir avuç insan için çalışanların, çıkarcıların ülkesi değil, 84 milyonun Türkiye'sidir.
Dün nasıl içerideki mihraklara rağmen ülkemizi geliştirecek vizyon projeleri hayata geçirdiysek, yarın da yeni projeleri milletimizin hizmetine sunmaya, her daim en iyisini üretmeye devam edeceğiz. Değerli Düzceli kardeşlerim, ülke genelindeki bu büyük yatırım hamlemizden elbette Düzce'miz de hak ettiği payı alıyor, almaya da devam edecek. 2003'te il genelindeki bölünmüş yol uzunluğu 79 kilometre iken bugün 171 kilometreye çıkardık. Düzce il genelindeki tüm karayolları içinde bölünmüş yol alanı %72 gibi yüksek bir düzeyde. Hükümetlerimiz döneminde Düzce'deki karayolları üzerinde toplam uzunluğu 10.488 metreyi bulan tam 67 adet köprü yaptık. Düzce il genelinde yürüttüğümüz 6 karayolu projemizin bedeli 859 milyon lirayı bulmakta. Değerli arkadaşlar, bugün şantiye ziyaretinde bulunduğumuz Düzce Çevre Yolu kesimi Düzce Akçakoca Devlet Yolu onarım işimizin önemli bir kısmını oluşturuyor. Proje ile 50,5 kilometrelik bölünmüş yol onarımı yapıyoruz. Bu şekilde hat üzerinde trafik güvenliği ve sürüş konforunu artıracağız. İhale kapsamında Gümüşova ilçesi Bağdat Caddesi D100 Karayolu bağlantısındaki geçiş çalışmalarımız da devam ediyor. Bu yılda çalışmalara yoğun bir şekilde devam edeceğiz. Düzce Kuzey Çevre Yolu'nun 14 kilometrelik birinci kısmını tamamlayıp trafiğe açmıştık. İkinci kısmının da 2022 yılı yatırım programı dahilinde yapım ihalesini de gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, bir diğer karayolu projemizde Düzce Akçakoca ayrımı Yığılca yolu. Yolun Düzce ilindeki uzunluğu da 40 kilometre. Projenin 23,5 kilometresini tamamlamıştık. Yeni ihale kapsamında 7,5 kilometrelik Düzce Yığılca yolu ile birlikte 9 kilometrelik Yığılca Alaplı yolu olmak üzere 16,5 kilometrelik yolu da hizmete alacağız. Bütün hedefimiz Yığılca Düzce yolunun bu yıl içerisinde yıl bitmeden tamamlanması üzerine hedeflendik. Çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam eden projemiz kapsamında ayrıca toplam uzunluğu 312 kilometreyi bulan 2 adet viyadükte yer almakta. Düzce'de sürdürdüğümüz bir diğer karayolu projesi de Anadolu Otoyolu'nun Gümüşova Yeniçağ Kavşağı arasındaki muhtelif kesimlerde üst yapı çalışmaları. Bunun yanında ayrıca tarihi köprülerimiz Akköprü, Dağkaya, Akbaş, Konuralp, Kavuncu, Karabekir ve Göynük Menfez köprülerinde de restorasyon çalışmalarımız devam ediyor. Tabak Deresi üzerinde yer alan tarihi Konuralp Köprüsü'nün restorasyon uygulamasını da bu yıl tamamlayacağız. Değerli arkadaşlar, Halkımız suyu getireni de testiyi kıranı da çok iyi bilmekte. İki zihniyet arasındaki farkı da çok iyi görmekte. Bizim millet sevdasından, Türkiye sevdasından başka sevdamız yok. Yollarımız tıpkı akarsular gibi gittikleri yerlere hayat katıyor, geçtikleri bölgelerdeki üretimi, istihdamı, ticareti, kültürü, eğitimi ve sanat yaşamını canlandırıyorlar. Çok değerli halkımızın gönlüne giden yolları inşa ediyoruz. Halka hizmet, hakka hizmet aşkı ile yapan hükümetlerimiz her zaman ve her şartta halkımızın yanında ve yanı başında olmaya devam edecektir. Sözlerime son verirken başta Düzce olmak üzere tüm kara, hava, demir ve deniz yolları ile birlikte bilişim otoyollarımızın yapımında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza şahsım, bakanlığım ve tüm arkadaşlarım adıma teşekkürlerimi iletiyorum. Düzce programımızın diğer bölümlerinde tekrar buluşmak üzere. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.